Hikayeye geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Emeklerimin karşılığı için. Videoların devamı için kanala abone değilseniz abone olup like atıp beni destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Benim adım İsmail. 30 yılı aşkın süredir gassalım. Birçok insanı yıkadım. Defnedilmeye hazırladım. Genç, yaşlı fark etmez. Ama bugüne kadar yaşadıklarım arasında, geçen ay yaşadığım o korkunç gece gibisi yoktu. O gece yaşadıklarımı kimseye tam olarak anlatamadım. Sanki ne kadar anlatsam da, o anların dehşetini tarif edemem. Yine de size aktarmaya çalışacağım. Gece vaktiydi. Normalde bu saatlerde işim biter, eve giderdim. Ancak o gün bir cenaze acilen yıkanmalıydı. Bir trafik kazası sonucu ölen genç bir adam getirmişlerdi. Görevim olduğu için tereddüt etmeden hazırlığımı yaptım. İmamla birlikte cenazeyi yıkamak üzere morga girdik. İçimde garip bir huzursuzluk vardı. Sanki hava ağırlaşmıştı. Ama kendimi toparlayıp işime odaklandım. Tabutu açtığımızda genç adamın yüzüne ilk defa baktım. Gözleri yarı açıktı. Dudaklarında tuhaf bir ifade vardı. O ana kadar sayısız cenaze yıkamıştım. Ama bu beden farklıydı. Yine de işime devam ettim. Ellerini ve yüzünü yıkarken vücudunun soğukluğunu hissettim. Fakat garip olan, o an bir fısıltı duymamdı. O kadar hafifti ki, önce rüzgarın sesi sandım. Fakat morgun kapıları kapalıydı. İçeride esinti olamazdı. Kendi kendime, "İsmail, sakin ol. Yorgunsun. İşini bitir ve eve git," diye düşündüm. Ama ne zaman yıkamaya devam etsem, fısıltılar daha belirginleşiyordu. "Beni buradan çıkar," diye bir ses duydum. İlk başta dona kaldım. İmam yüzüme baktı. Onun da bir şeyler duyduğundan emindim ama konuşmadı. "İşi bitirip gidelim," dedi soğuk bir sesle. Ama ben artık işime odaklanamıyordum. Beden, o soğuk, cansız beden, sanki gözleriyle bana bakıyordu. Sonra en korkunç şey oldu. Genç adamın elinin parmakları kıpırdadı. O an kalbim duracak gibi oldu. O kadar şoktaydım ki ne yapacağımı bilemedim. Yanılıyorsun diye düşündüm. Bu imkansız. Ama bedeni hareket etmeye devam etti.
Elimden drdm sukabn sesiyle irkildim.
İmam hemen yanıma geldi. "İsmail, her şey yolunda mı?" diye sordu. Ama ona nasıl anlatabilirdim ki? Ben toparlanmaya çalışırken, o genç adam aniden oturdu. Ölü bir bedenin oturması, gözlerini açıp bana bakması. O anı asla unutamam. Boğazım düğümlendi. Bacaklarım titremeye başladı. "Beni neden buraya kapattınız?"
Dedi. Dudaklarından dökülen her kelime, sanki mezardan gelen bir yankı gibiydi. Donup kalmıştım. Hiçbir şey söyleyemedim. İmam dua okumaya başladı. Ama ben artık ne bir dua duyabiliyordum ne de hareket edebiliyordum. Adam, soğuk elleriyle beni tuttu ve yüzüne yaklaştırdı. Nefesi kesilmişti ama gözleri derin bir öfkeyle doluydu. "Ölü değilim," diye fısıldadı tekrar. Bir anda karanlık bir boşluğa düşüyormuş gibi hissettim. Sonrasında ne oldu? Tam hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda morgdan dışarı çıkarılmıştım. Bir köşede titriyordum. İmam yanıma geldi ve "Bu, senin zihninin bir oyunu İsmail," dedi. "Bazen bu tür şeyler yaşanır, yorgunluktan." Ama ben biliyordum. O gece gördüğüm şey, bir zihin oyunu değildi. O genç adam, oradaydı. Ve bana dokundu. O günden sonra geceleri uyuyamıyorum. Cenaze yıkamak artık bana kabus gibi geliyor. Ne zaman gözlerimi kapasam, sanki arkamdan aynı sesi duyuyorum. "Beni buradan çıkar." O gece yaşadıklarımı unutmaya çalışsam da, zihnimde tekrar tekrar canlanıyor. Sanki her detayı zihnime kazınmış gibi, kaçmaya çalıştıkça daha da yaklaşıyor. O genç adamın soğuk ellerini boynumda, fısıltılarını kulaklarımda hissediyorum. O günden sonra kaç gece uyuyamadım. Kaç kere uyanıp derin nefesler almaya çalıştım hatırlamıyorum. Bir süre işime ara verdim. Ailem, "Sen çok yoruldun, biraz dinlenmelisin," dedi. Ama onlara ne yaşadığımı anlatmadım. Bir ölü bana dokundu. Benimle konuştu mu? Bu tür şeyleri sadece yaşayan bilir. İnsanın aklını zorlayan, mantığını altüst eden anlar. Ama işin tuhaf yanı, ara vermiş olsam bile huzur bulamıyordum. Her gece o morgun karanlık köşesini, ölü bedenin kıpırdayan ellerini görüyordum rüyamda. Artık her anım, bir gölge gibi bu dehşet dolu anılarla geçiyordu. Bir gün, kasabanın ileri gelenlerinden biri cenazesi için beni aradılar. Zihnimde bir kargaşa yaşasam da, işime geri dönmek zorundaydım. Bir yanım bunu yapamazsın diyordu. Diğer yanım ise bu senin işin, buna alışmalısın. Kabul ettim ve o gün yeniden iş başına geçtim. Cenazeye geldiğimde her şey normal görünüyordu. Yaşlı bir adam, uzun süredir hasta olan biriydi. Bu tür cenazeler daha huzurlu geçerdi genelde. Çünkü ölüm zaten beklenirdi. Tabutu açtık. Ellerim titreyerek işime başladım. Yavaş yavaş bedenin başını ve ellerini yıkarken içimde bir huzursuzluk hissetmeye başladım.
Gözlerim, istemsiz olan adamın yüzüne kaydı.
Gözleri kapalıydı. Ama bir an için o derin sessizliğin altında bir hareket hissettim. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Kendi kendime yine mi diye düşündüm. Nefesimi tutarak elimdeki bezi bırakıp geri çekildim. İçimden gelen bir ses buradan çık diye bağırıyordu. Ama kaçamadım. Sanki o an içimde bir şey koptu. Korkum yerini öfkeye bıraktı. Cesetlerin gözümde canlanması, bana dokunmaları, bu saçma dehşet. Artık dayanamıyordum. İmam yanıma yaklaştı. İsmail, ne oldu? Bir sorun mu var? Diye sordu. Bir daha yapamam dedim. Bir daha kimseyi yıkayamam.
O an içimde bir şey koptu. Sessizliği delen, derin bir fısıltı. "Beni burada bırakma." Tekrar duyuyordum. Ama bu kez sadece genç adam değildi. Sanki defnettiğim tüm ölüler, her biri birer birer benimle konuşuyordu. O günden beri bir daha mezarlığa adım atmadım. İşi bıraktım. Artık ne cenaze yıkayabiliyorum, ne de o uğursuz anları aklımdan silebiliyorum. Gassallık bir zamanlar benim için kutsal bir işti. Ama şimdi, bir kabus gibi her gece peşimde. Beni en çok korkutan şey ise şu. O günden sonra her sabah uyandığımda, sanki evimde biri daha varmış gibi hissediyorum. Gölgelerin arasında bir figür. Belki de beni yalnız bırakmıyorlar.